Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi ücretsiz kazanabileceğiniz 1 milyon elmastan ücretsiz 1 milyon elmas kazanan bir hesaba kadar ve yine bir sürü değişik değişik ücretsiz ödül haberine kadar bir sürü farklı farklı ücretsiz ödül kazanabileceğiniz bilgiler vereceğim arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir videoya geçeceğim ancak bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videomuza en az bir 1000 like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevindirici olurum diyeyim, hemen videoya geçeyim. Arkadaşlar 1 milyon elmas kazanan hesap ve 1 milyon elması nasıl kazanabileceğinizle alakalı vereceğim bilgilere geçmeden önce dükkan kısmına giriyorum hemen ve henüz hiçbir şey yapmadan önce dükkanın en sağından ustayı desteklediğime bir emin oluyorum. İçerik ustayı destek kısmından sizler de bu şekilde ustayı destek verilen yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz efendim. Desteklemek isteyenlere buradan da duyurumdur. Ve arkadaşlar bana ilk öncelikle sürekli yazıyordunuz yorumlarda böyle videoların sürekli şey yazılıyordu. Abi işte Yılan Edgar, Usta Barley, Kaplan Primo, işte Bibi'nin bir kostümü vardı. Bunlar gelecek mi diye. Sanırım arkadaşlar Usta Barley ile Yılan Edgar bugün itibariyle geldi. Bence diğerleri de gelecek abi ilerleyen günlerde. Çünkü yeni ay yıllarını artık yani Lunar yılına geçtik abi. Ve hatta ona özel olarak da 7 gün ücretsiz ödüller alabileceğimiz bir bar da geldi arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi 88 altın, 88 güç puanı, 88 kredi. Buradaki 88'in mantığını anlamadım. 8x Star Drop, 888 altın, 8 elmas, 888 DP katlayıcı ve bir de arkadaşlar son gün hediyesi 6 gün sonra efsanevi Star hediyesi abi. Burada Lunar Brawl yılı yani ay yılına özel arkadaşlar ücretsiz ödüllerimiz var 6-7 tane. Onun haricinde dediğim gibi buradaki sizin sorduğunuz Usta Barley'ler, Yılan Edgar'lar vesaire arkadaşlar gün gün yine gelmeye devam edecektir. Bence Kaplan Primo da gelecektir. Bibi'nin o kostümü de gelecektir. Bu şekilde ucuzu ucuza %50-50 alabileceğiz arkadaşlar. Alırken de dediğim gibi destek verilen usta yaparsanız alacaksınız eğer sevinirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hemen buradan arkadaşlar Brawl Together'a geliyorum. Yani yeni topluluk etkinliğimiz vardı bildiğiniz gibi ve 16 milyar al aşağıyı yapmıştık erken bir zamanda ve arkadaşlar efsanevi star hediyesini açmıştık. Bu etkinlikle beraber bize iki şey daha duyurmuşlardı bildiğiniz gibi. Öncelikle şunu duyurmuşlardı arkadaşlar. Katılım ise çok kolay denmişti. Tek yapmamız gereken her gün etkinliği oynamaktı arkadaşlar. Oynayan herkesin etkinliğe katıldıkları gün sayısıyla birlikte yer aldığı bir listeden rastgele 1000 oyuncu seçeceklerdi ve bu oyunculardan biri olursanız 150 elmas kazanacaktık. Yani 1000 oyuncuya 150 elmas vereceklerdi ve arkadaşlar ne kadar çok oynarsanız bu etkinliği o kadar çok kazanma ihtimaliniz artacaktı. İlk öncelikle bu etkinliği en çok oynayan 1000 oyuncuya rastgele bir şekilde seçtikleri bir oyuncuya en çok oynayanların arasından 150 elmas vereceklerdi ve sadece buraya kadar değildi. Bir de arkadaşlar en çok oynayan oyuncuların arasından rastgele seçeceğimiz 5 oyuncuya da arkadaşlık bileti vereceklerdi. Bu arkadaşlık biletini kazanmak demek de 1 milyon elmas kazanmak demek oluyordu arkadaşlar. Bak burada da yazıyor zaten, arkadaşlık bileti kazananına ve birlikte en çok oynadığı 4 arkadaşına 1 milyon elmas verecekmiş. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? 5 kişiye 1 milyon elmas kazanacaktı. O 5 kişi de en sevdiği, en çok oynadığı 4 arkadaşına bu 1 milyon elmas hediyesini de verebilecekti. Yani totalde 25 kişi de 1 milyon elmas kazanabilecekti arkadaşlar ve Hediye kazananları 9 Şubat günü oyun içinde bir bildirim alacaklar ve bu tarihten sonra gelen kutunuza göz atmayı unutmayın diyor. Şimdilik bu kadar vesaire vesaire. Yani arkadaşlar buradan anlatmak istediğim şu. Supercell bu etkinliği en çok oynayanlar arasında günlük olaraktan en çok oynayanlar arasında bir liste yapacaklardı ve o listeden rastgele 1000 kişi seçeceklerdi. Onlara 150 elmas vereceklerdi. Ve yine o rastgele seçecekleri en çok oynayanlar arasından 5 kişiye de arkadaşlık bileti kazanacaktı. Arkadaşlık bileti kazanmak demek de 1 milyon elmas kazanmak demekti ve o kazanan 5 kişi de en çok oynadığı 4 arkadaşına bu 1 milyon elmas yani arkadaşlık biletini de verebilecekler arkadaşlar. Yani totalde 25 kişi de 1 milyon elmas kazanacak. Şimdi yapmanız gereken, eğer ben bu etkinliği dibine kadar oynadım diyorsanız arkadaşlar burası önemli. Hala oynamadıysanız bugün bu arada son gün arkadaşlar. Bugün de baya baya oynayabilirsiniz abi bu etkinlikte. Gerçekten şanslı olmak için abi onu söyleyeyim. Hala yani sona gelmedik. Yarın son gün, onu söyleyeyim. Eğer ki oynadığınızı düşünüyorsanız bu etkinliği baya bir yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, yarın abi sabah kalktığınızda okuldayken vesaire hemen şuradaki gönderiler kısmına gelip gelen kutusuna gelmeniz lazım arkadaşlar ve kişisele tıklayın. Kişiselde size 150 elmas veya arkadaşlık bileti yani 1 milyon elmas, eğer ki şanslı bir kişiyseniz ve sürekli oynadıysanız bu etkinliği ve şanslıysanız dediğim gibi 1 milyon elmas veya 150 elmas kazanma şansınız olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yarın kesinlikle gelen kutunuzdaki kişisel kısmını kontrol edin arkadaşlar. Belki de 1 milyon elması veya 150 elması siz kazanacaksınız. Bunu bilemezsiniz. Eğer oynadıysanız dediğim gibi şansınız yüksek. Mutlaka kontrol edin arkadaşlar gelen kutunuzu. Ve şimdi sizlere başlıkta da yazdığım gibi 1 milyon elmas kazanan bir hesap var arkadaşlar. Aslında ben eskiden bununla alakalı videolarda çekmiştim. Eğer o videolarımı görmediyseniz ve hesabın da son halini en son video çektiğimden bu yana, çünkü bir ay falan geçti, belki 2 ay geçti. Hesabın da son halini merak ediyorsanız Supercell ilk defa bir oyuncuya 1 milyon elmas vermiyor arkadaşlar. Bunun öncesinde de yaklaşık 2-3 ay önce yine bir çekilişte 1 milyon elmas birisi kazanmıştı. Bir hesabına gelmişti 1 milyon elmas. Eğer siz de 1 milyon elmas kazanırsanız aynı bu şekilde gözükecek. Gelin size bir de onu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi Panter var arkadaşlar. Panter bundan yaklaşık 2-3 ay önce 1 milyon elmas bir dilek hakkı vardı. Oradan 1 milyon elmas dilemişti ve Supercell ona 1 milyon elmas vermişti arkadaşlar. Hesabının içerisinde işte bu şekilde gözüküyor. Dileğin kabul oldu, 1 milyon elmas hesabına yüklendi gibisinden ve tıkladığında arkadaşlar bu şekilde bir görüntü vardı. 1 milyon elmas gözüküyordu hocam. Bununla alakalı ben video da çekmiştim. Hatta bilmeyenler için tekrardan göstermek istedim ve hesabın da son halini bilenler için de ekstradan bir göstermek istedim. Hesabın son hali nasıl oldu? Bu arada hesabım max falan değildi arkadaşlar. Hesabım maxlamış oldu vesaire. Hesabın da son halini gelin istiyorsanız size hemen bir göstereyim. Bu arada geldiğinde hesabın içinden arkadaşlar bu şekilde gözüküyordu. 1 milyon elmas, öncesinde de 1 elması varmış. 1 milyon 1 elmas şeklinde gözüküyordu efendim. Panter'in hesabı ve seviyeleri 10'du karakterlerinin. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Yani öyle kostümler mostümler de çok yoktu abi hesapta. Ama bu videodan da göreceğiniz gibi arkadaşlar mesela Larry Lowry'i direktmen parayı verip elması basıp almış abi. Ve arkadaşlar birazcık daha ilerlediğimizde şurada savaşçılarının son halini göreceğiz arkadaşlar. Şuradan bir çıksın.
Evet, burada arkadaşlar savaşlarının son halini görüyoruz. 76'da 76 savaşçısı var. Bu son paylaştığı Larry Lowry geldiğindeki paylaştığı bir video. Ve tüm karakterlere 11 seviye ve hiper şarjlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani oradaki elmaslarını çatır çutur karakterlerini maxlamak için de kullanmış Panter. Fransız bir arkadaşımız kendisi. Ve yine burada da dükkandan paylaştığı bir video var arkadaşlar. Dükkandan paylaştığı videoda da burada yeni ayılı kostümlerini satın alıyor. Bütün kostümleri falan satın alıyor ve hesabını maxlıyor arkadaşlar. Elmasla bunu yapıyor ve kalan elmasını görüyorsunuz abi. 1 milyon elmastan geçen demin gördünüz. Kalan elması 933.648, yani yaklaşık şöyle bir 70.000 elmas harcamış arkadaşlar hesabını maxlamak için. Bunu da size göstermek istedim. Yani hesabınız max değilse ve hani kostümlerinizin çoğu yoksa, bu çünkü Panter'in hesabı öyleydi. Kostümlerinin çoğu yoktu ve hesabı max değildi. Eğer sizin de hesabınız Panter gibiyse abi, siz de arkadaşlar 1 milyon elması yarın eğer kazanırsanız hesabınıza yaklaşık şöyle 70 bin ila 100 bin arasında bir elmas takviyesiyle efsane bir hesap haline getirebilirsiniz. Yani tüm kostümleri alıp tüm karakterleri 11 level, hatta hiper şarjını alabileceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir olaydı. Öncesinde daha 2-3 ay önce yani bu 1 milyon elmas verme olayı Supercell'in ilk değil, bunu göstermek istedim. 1 milyon elmas verdiği bir oyuncu vardı ve arkadaşlar oyuncunun hesabını sizlere göstermiş oldum. Ve elmas alınabilecek her şeyi alıyor bu kardeşimiz gördüğünüz gibi. Bakar mısınız hocam, yine Colette'in de burada elmasla teklifini almış arkadaşlar. 1 milyon elmas kazanan Panter arkadaşımız. Dediğim gibi arkadaşlar yarın kesinlikle gelen kutunuzu kontrol edin. Çünkü yarın 9 Şubat ve Supercell'in çekilişinin son günü arkadaşlar. Yazmışlar zaten oradaki bilgilendirme kısmına 9 Şubat'ta gelen kutunuzu kontrol edin diye. Bakalım 9 Şubat'ta kazananlar kim olacak, kimler olacak. Ben de abi bu kanalda yine kazananların da isimlerini sizlere söyleyeceğim. Videosunu çekeceğim. O yüzden bildirimlerinizi de açtığınızda emin olun ki yarın kazananları da hep birlikte açıklayalım abi. Bakalım o kazanan kişiler, şanslı kişiler kimler olacak. Sizler de dediğim gibi gelen kutunuzu kontrol ederekten kazandınız mı kazanmadınız mı kontrol edin abi. Ben de çok oynadım ustalıklar vesaire için. Belki ben bile kazanabilirim. Bakalım yarın göreceğiz arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Yine bilgilendirici güzel de bir video çektiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.